Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PlayStation beşte oynayabileceğiniz en kaliteli iki oyundan bahsedeceğiz. Tabi efsanelerin en başına gelen God of War'la beraber Horizon Forbidden West'i de inceleyeceğiz. Özellikle Story modda açık dünya haritasıyla beraber hikayeleri ve serilerini çok tatlı bulduğumuz ve başarılı olduğunu düşündüğümüz bu iki oyunu hızlıca sizler için yorumlayacağız. Ara ara da bazı teknik bilgilerle başlayacağız. Bugünkü konuğumuz Niyazi. Destur otuz üç ismiyle de tanınır alemde. Twitch'te çok tanınan bir arkadaşımız.
Merhaba arkadaşlar, herkese. Destur otuz üç ile aranıza katılmaktayım ben. Buğra arkadaşımızla birlikte
Cesur otuz üç mü? Destur otuz üç mü?
Destur otuz üç.
Destur otuz üç. Arkadaşlar takip edebilirsiniz.
A- aleme destur çekerek girdik. otuz üçü de Mersinli olduğumuz için otuz üçü de öyle ekledik.
Tö- tövbe ederek geri dönmeyelim de.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz bu oyunu bitirdik. Genel olarak grafik ve oynanabilecek bazı ince ayarlarından bahsedeceğim ve kıyaslama yapacağız. Bu videomuz hemen hemen birbirine benzeyen iki tane oyunu da yorumlayarak geçecek. Örneğin grafiklerde en başarılı oyunlarda yer alan ve P S dört oyunu olmasına rağmen gerçekten P S beşte bile doyumsuz oynayabileceğiniz,
Okay. What about the giant with eight arms?
Starkath the Mighty, he was called.
çok keyifle oyunun sonuna kadar nefes almadan soluksuz bir seferde bitireceğiniz.
If the giants ever had anything so organized as an army, Starkath would have been their general.
Ben zaten bu oyunu yaklaşık kaç saatte bitirdim Niyazi? Bu da aşağı yukarı
Yok, on beş saatten fazla totalde yazıyordu.
An opinion, in retrospect, I should have kept to myself.
Bir dakika, kaçtı? kırk altı saatti.
No,
kırk altı saat yazıyordu.
yetmiş iki miydi? kırk altı saat gibi bir şey, evet.
advisor, I kept him advised.
Evet, kırk altı saatte.
And having bent his will towards Starkath's doom, there was no dissuading him.
Birçok arkadaşımızın bu oyunu oynamamış olsa bile YouTube'da birçok videolarına denk gelmiştir.
Or I could just tell you this story later.
Mitolojik bir oyun arkadaşlar ve hikayesi gerçekten çok çok başarılı yazılmış. Birçok, e, filmden de esinlenmiş gibi. Özellikle Game of Thrones'a benzeyen bazı sahneleri var. Ya da mitolojik, mitolojik birçok filmden sanki bazı sahneler alınmış, kurgular yapılmış gibi.
Kesinlikle.
Ama yine de çok keyifle oynadığımız, tavsiye edeceğimiz oyunların en başında geliyor. O yüzden de videoyu açarken bu oyunla başladık. Bazı sahnelerde devlerle karşılaştığımızda mesela dev sağ bacağını attığında kolun sağ tarafı, sol adımını attığında da sol tarafı titriyor. E, ayrıyetten de zaten hoparlör ve mikrofonun burada olması,
Evet.
Right then, where are we?
bizim Niyazi ile beraber kardeş üyeliğimiz mevcut arkadaşlar.
Ah yes, Odin was plotting the downfall of Starkath, the mighty eight-armed giant.
Kardeş üyeliğinin nasıl yapıldığını bilmeyen bazı izleyicilerimiz için kanalımızdaki videodan da öğrenebilirsiniz.
But even Thor wasn't stupid enough to take on Starkath on his own.
Platformlarda bulabilirsiniz. Kardeş üyelik arıyorum dediğiniz zaman karşılıklı güven ortamı olduktan sonra yani çok da böyle aslında güvensizlik bir olacak bir durum yok da yani hesaplarınızı en azından kredi kartınızı eklemezsiniz.
No. Instead, the Aesir put forth slanders upon Starkath's name, branding him throughout the realms as a monster to be feared. They said he abducted an elf queen who killed herself rather than be ravished by the giant.
Kardeş üyeliklerinizi karşılıklı A elinden B eline iki arkadaşımız anlaşarak kardeş üyelik, üyelik yapabilir.
Lies, of course, but you're too young for that story. In the end, even the Vanir gods and the armies of Midgard were roused to the cause.
Örnek veriyorum, iki milyarlık bir oyunu elli alacağım diyorsanız aranızda anlaşırsanız bin lira sen verirsin, bin lira o verir.
They surrounded Starkath,
Uygun bir
Yani
showered him with arrows until he was
fiyata almış olursun.
ya aslında bin lira bile uygun bir rakam değil ama şu anki dolar kuruna baktığın
brought to his knees. He surrendered, hoping by
E, tabii ki.
zaman ve oynanabilecek iyi oyunlar şu an iki bin T L bandında zaten.
trial he could clear his name. Thor took advantage and ripped off
One of Starkat's arms.
Kesinlikle.
Yani bu kadar pahalı bir dünyada zaten nedense bu tarz platformlarda ucuza neler yapacağınızı ya da bedava nasıl oyun elde edebileceğinizi, sistemdeki açıkları en fazla bizim milletimiz araştırıyordur, öğreniyordur.
Only made it easier to sever another and another until he was satisfied. You know what? Talisman later.
Bir babayla oğlun. Ya ben bu oyunu oynarken aklıma sürekli Babam ve Oğlum filmi geldi. Şu kıllicik bebenin yüzüne başımıza gelmeyen şeyler kalmadı. Bakalım.
Babam ve oğlumu izle, nerede izlediğini hatırlıyor musun?
Yani hayır, hatırlamıyorum.
Ben biliyorum senin nerede izlediğini.
İzledim mi ben o filmi? Onu da hatırlamıyorum.
Kor, Korsan yayın, Korsan yayınla izlemiştim. Bilgisayardan.
Full H D cehennemi nokta com.
Bu arada Full H D Cehennem reklamını yaptık. Lütfen bizi güzel bir şekilde anmanı isteriz.
Anacakları yer varsa yurt dışıdır zaten. Büyük ihtimalle adamlar yurt dışındadır yani. Arkadaşlar şimdi bir diğer oyunumuzda Horizon Forbidden West'ten bahsedeceğim. Bunun da görselleri çok başarılı. Özellikle açık haritada istediğiniz her yere girebileceğiniz. God of War'a kıyasla daha çok yerlerde daha özgür alanlarda dolaşabileceğiniz ekstra özellikleri var. Ama oynaması bana çok zor geldi. Bilmiyorum neden. Özellikle yani loot kısmı çok fazla ama savaş esnasında o kadar da seri bir şekilde savaşamıyorsunuz.
Could use more focus here.
Örnek gösterelim. Yani okla yayla gelişmiş teknolojiye sahip bazı canavarlar öldürüyorsunuz. Hemen bir tanesine saldıralım. Bizi Allah'ımıza kavuştursunlar. En azından siz de tecrübe etmiş olursunuz. Bu okumuzda bir anormallik var şu an.
Geliyor.
Bak kırmızıya döndüğü zaman bizi görmüş oluyor. Sarıdayken bir şey yok. Ben yanlış şeyle saldırıyorum yine. Ha, havaya. <laughs> Niye silah değiştiremiyorum ben? Ha. Abi çok saçma ya.
Slow motion mu oluyor bunda?
Slow motion otomatik yapıyor kendisi zaten de. Bak abi bu şey de çok saçma yani.
Hop geldi. Hop hop.
Bak basıyorum niye olmuyor? Ha, biraz tepkimeleri geç gibi geldi bana.
Bak bak bak.
Bu PlayStation beşe yapılmış özel bir oyun ama bilmiyorum nereye gitti. Yani gardını alamıyor oluşu ya da ben mi alamıyorum bilmiyorum. Bu oyunu iki kere oynadım. Şu an belki tanıtım amaçlı üçüncü kez gösteriyorum. Büyük ihtimalle sağlam bir saldırıya uğrayacağız. Evet. Ne atıyor?
Evet.
Hadouken gönderdi bize.
Aduke şey
Grafiğin çok başarılı olduğunu düşünüyorum ama yani savaş yeteneği olarak ve kumandada, kolda oynayabileceğiniz ayarlar bana çok saçma geldi.
Ready for anything now?
Hemen ablamızı bir yüzdürelim. Yüzebiliyoruz.
Ama bunda grafik tasarım çok iyi yani.
Tırmanabiliyoruz.
Bak burada burada sınır yok ha. God of War'da sınır var. Böyle suya atlayamıyorsunuz. Hatta bir yere düşemiyorsunuz.
Evet. Burada bir yerden bir yere atlarken kesinlikle düşebiliyorsun.
Ama burada her şey var. Serbest burada.
Ha, güzel.
Kaçanlar nasıl alamazmış.
Ya ne oldu ya? Allah'ından yemişe döndü, gördün mü? Hadi buradan bari ok at.
Gördüm. Vur şunları, indir artık.
Sen sinirlendin ha? Abi ölmüyor ki.
İndir.
Ne oldu bize? Kalk. Ya kaçamıyor musun da yani? Ben onu anlamadım. Al. Hani kısa devre yapıyordu bunlar. Öldüm.
Ee, aha.
Cam basmayı unuttum.
Güle güle.
Abi gebersin ya.
Ta Tahtalı köye yolladılar seni Buğra.
Tahtalıköy'den çıkmıştım zaten de. Ah, işte burası Tahtalıköy.
Doğru.
Ya oyunun hikayesi de bana çok saçma geldi. Dediğin gibi mitolojik bir oyun. Grafikleri çok başarılı. Ama karşıda savaştığın teknoloji üst düzey bir teknoloji. Senin eline vermiş oldukları şey ok ve yay. Yani bu oyunun ücreti de zaten oldukça pahalı. Ama bizim PlayStation Plus üyeliğimiz olduğu için bize ücretsiz olarak oynama seçeneği geldi. Hemen indirdik. Zaten bu tarz şeylerden de haberdar olmak için PlayStation'ın mobil uygulamasını cihazınıza indirebilirsiniz. Telefondan da bildirimleri açıp takip edebilirsiniz. Anlık indirimler ya da ücretsiz olarak oynayabileceğiniz oyunlardan da yararlanabilirsiniz.
Evet.
Büyük ihtimalle ben bu oyunu sileceğim.
Ben de indirdim bu oyunu. Daha oynamadım ama oynayacağım ben de.
Ha, bu arada paylaşımlı ekran özelliği var.
Ama ben
Ondan da bahsedelim. Niyazi şu an kendi evinden nereye attı şimdi bunu? Bak sinirlendim, cümlemi tamamlayamadım.
daha taşı attı.
Ya dağa taşa attı da. Ya bir okla bir yayla neler yapabileceğim ben bilmiyorum.
Geliyor kuç kuçu sana.
Çukuçu bana geliyor da yukarıdan o gelene kadar aşağıdan başkaları gelecek büyük ihtimalle.
Aha kırmızı oldu.
Buraya geldik. Tekrardan buradan üret diyoruz. X'e basarak savaş alanına geri dönüyoruz. Canı üzerinde gözüküyor. Allah razı olsun, bu detayı yapmışlar.
Bu oyunu da çok seven insan çıkar yani.
Var, var, var.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet, şu an bile var yani. Ya oynadıkça elim alışabilir, daha hızlı oynayabilirim. Ama ilk bölümde bu kadar zor başlaması gerçekten yani daha sonraki geleceğim aşamalarda çok çok zor olacağını hissettiriyor. O yüzden de devam etmek istemiyorum. Yani G T A beş Online'dan biraz bahsedelim.
Ben de oynadım. Ya dediğin gibi ekrana şey yapmak, o mouse'u kullanmak zor geliyor. Hani o, e, joystickle mouse bambaşka bir dünya. Ama şeyini yapmadım mesela.
Evet.
Kişi, kişileştirme şey ayarlar var. Oradan e, R üç'ü daha böyle hassasiyetini kısabilir miyiz? Onu hiç denemedim mesela. Ama yine de bir mouse gibi olacağını sanmıyorum.
Yani biz çocukluğumuzdan beri mouse'la F P S oyunlarını, savaş oyunlarına alıştığımız için burada hani R üçle joystick'le denk getirmek çok çok zor oluyor. Klavye mouse da bağlanabilir ekstradan, tamam, ama ha, hepsini koldan çok daha basit yapabilirdik. Ha, bu F P S oyunu mu? Değil. Online'ı zaten tüm dünyada aynı anda herkesin oynadığı. Yani bundan en çok beğenmediğim şöyle bir şey var. Haritada insanlar birbirlerini sürekli tespit edip yani görev yapmaktansa online arkadaşını bulup sürekli öldürmeye kalkıyor. G T A altının çok daha gelişmiş olacağını zaten tanıtım videosunda gördük. Özellikle fiyatı çok fazla ses getirdi. yüz otuz dolar civarında olacağı söyleniyor. Bilmiyorum Türkiye'de kaç adet satar. Mesela Niyazi, sen yüz otuz dolara G T A altı alır mısın?
Şu an için almam ama şimdi mesela özellikle hastası olan e, arkadaşlarımız var. Onlar alır yayıncı, profesyonel yayıncı arkadaşlarımız var. Onlar hemen alırlar anında.
Ya büyük ihtimalle ben de aynı gün alırım.
E, normalde biliyorsunuz bugüne kadar P S beşi zorlayabilecek bir oyun çıkmadı. Acaba G T A altı P S beşi zorlayabilecek bir oyun mu olacak? Bunu göreceğiz.
Şimdi bu tarz sorular çok fazla soruluyor ama ya PlayStation beş Pro çıkacağı yönünde de çok fazla haberler var.
Çok merak ediyoruz.
Yıl sonuna doğru G T A altının çıkacağı takvime yakın Pro kasasının da çıkacağı söyleniyor. Sadece satış stratejisinin olduğunu düşünüyorum. İnsanımız alıyor. Şimdi mesela az önce konuştuk. Oyunların çok pahalı olduğunu konuşuyoruz. Doğru mu? Yani Apple Vision Pro dedik.
Doğrudur.
Adamlar yüz elli bin T L gibi, yani üç bin beş yüz dolara satıyor. Oyunlara da yüz otuz dolar diyorsun. Yani lafa geldiği zaman her şey çok pahalı diyorlar ama en çok satış rakamlarına ulaşılan ülkelerden bir tanesi biziz. Arkadaşlar sizler için hızlıca üç tane oyundan bahsettik. Biz bu üç oyunu ücretsiz olarak cihazlarımıza indirdik. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız detaylı anlatımı kanalımızda mevcut. Kanalımıza abone olarak ya da merak ettiğiniz şeyleri aşağıda yorumlar kısmına yazarsanız sizlere de yardımcı oluruz. Görüşmek üzere.